Ya şimdi bu acı hiçbir zaman tarif edilemez çünkü evlat acısı daha kötüymüş yani. Evlat acısı daha kötüymüş yani. Hepsini unutturdu. Evlat hiç unutulmuyor yani. Yani bir seneden beri ateşimiz hiç sönmedi yani. Acımız hiç sönmedi. Daha beter çekiyoruz yani. Daha kötü çekiyoruz acısını. Gün geçtikçe daha beter özlemini çekiyoruz yani. İki abimi, annemi, yengemi, iki yeğenimi ve en küçük kızımı hepsini birden komple kaybettim. Elinden hiçbir şey gelmiyor. Kızın, evladın o şekilde orada beton yığınlarının altında yani hiç şey yapılmaz bir acı yani. Tarif edilemeyecek bir acı. Zaman geçiyor ama bizim acımız daha beter çoğalıyor yani. Daha beter çoğalıyor. Hiç geçmiyor acımız bizim. Her zaman geliyoruz yani. Ayda bir sefer devamlı geliyoruz yani. Eşim bir ayda bir geliyor, haftada bir sefer geliyor yani devamlı. Hiç bir boş bırakmıyoruz yani. Çünkü bizim yani ikinci adresimiz burası oldu yani. Ankara'dan geldik miydi direkt mezarlar, hiçbir yere gitmiyoruz. Abim de yeğenim, yeğenim gelmişti, kız yeğenim. Ondan çok iyi anlaştıkları için o geliyor diye gitmişti. İki saatliğine gitmişti ama iki saat hiç bitmedi. O iki saat hiç bitmedi. Şimdi biz resim çekildikten sonra Ece Üner'le görüştük, röportaj yaptık. Ondan sonra iş adamı Necat Gülseven aradı. Bizimle görüştü. Ondan sonra bizi buradan Ankara'ya götürdü. Orada elimizden tuttu, iş imkanı verdi. Bir sene beri iş şeydeyiz yani, iş hayatında kendisinin yanında çalışıyoruz yani. Her türlü imkanımızı sağladılar yani. Allah razı olsun. Tüm yani depremlerde ölenlerin hepsine Allah rahmet eylesin yani. Hepsi de zor bir şey yani. Tarif edilemeyecek bir acı. O kadar insan gitti yani. O kadar canlar yandı.